Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün biliyorsunuz çekilişi yapacağım arkadaşlar sizinle. Gördüğünüz gibi bu hesaba bakalım arkadaşlar kim alacak? Ben birinci çekilişi de çarktan yapmıştım arkadaşlar. Onu da şimdi çarktan, çarktan çevireceğiz ve çekilişi kim kazandığına bakacağız arkadaşlar. Ben hemen çarka geçiyorum. Evet arkadaşlar, geldim gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, şimdi bakın arkadaşlar, yazdıklarım çekilişe katılmak istediler arkadaşlar. Hemen adlarını size okuyayım. Kübra Öztürk arkadaşlar. Kral Utku. Arkadaşlar Kra- Utku olan adlar yani benim hesabım değil. Başka hesaplar yani başka YouTuber'lar. Kral Utku, B S Y Kök arkadaşlar. Utku Aslan iki yazdım arkadaşlar buna. Çünkü bir tane daha Utku Aslan var. Ahmet Talha, Utku Aslan birincisi arkadaşlar o. Berkan Çelik, Brawler Hakan Kaya, Brawl Hakan Kaya, M C Pro Kafa, Kerem Oyunda, Yusuf Muhammed Kahya, Oyunlar Dünyası, Hasan Y T ve Usta Y T arkadaşlar. Şimdi bakalım Gale'la hesap çekilişimizi kim kazanacak? Bu sefer çok kişi var arkadaşlar ve yüz on bir veya on abone olduk. Çok teşekkür ederim size. Evet arkadaşlar, çeviriyorum. Bakalım kime çıkacak arkadaşlar. Bastım. Kimin şansına görüyoruz şu anda. Ve Brawler Hakan Kaya mı? Berkan Çelik arkadaşlar. Kazanan Berkan Çelik. Evet arkadaşlar, Berkan Çelik kazandı. Ona hesabı vereceğiz. Ama arkadaşlar o onun yazdığı sadece istek yazdı arkadaşlar. Ben o yüzden pek anlayamadım. Pek anlayamadım arkadaşlar katıldı mı katılmadı mı diye. O yüzden katılmadıysa şu an ikinciyi çeviriyorum. Katıldıysa arkadaşlar Berkan Çelik'in, katılmadıysa arkadaşlar yani şu an çevirdiğim kişinin olacak. Bastım buna da. Ve Kral Utku mu? Evet arkadaşlar, Kral Utku. Arkadaşlar Berkan Çelik. Yani Berkan Çelik katılmadıysa bakın arkadaşlar şu anda yorumları okuyorum bilgisayarımdan. Ee, arkadaşlar şu anda ee, ne yazmış bakıyorum hemen.
Arkadaşlar istek yazmış sadece. Bilmiyorum yani katıldı mı katılmadı mı diye. O yüzden arkadaşlar katıldıysa o kazandı. Katılmadıysa Kral Utku kazandı arkadaşlar. Bunları unutmayın arkadaşlar. Bu videoyu da atacağım. Max versus Carl videosunu arkadaşlar. Eee, yirmi beş like gelince Max versus Bibi videosu gelecek. Takipten çıkmayın arkadaşlar. Ve yüz elli abonede tabii ki de Leon'lu, Gale'lı, Mortis'li, Piper'lı hesap çekilişimiz var arkadaşlar. Takipte kalın o yüzden. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.